Selamlar dostlar. Ben AVCENSS. Bugün sizlerle yeni bir Goose Goose Duck videosuyla karşınızdayım. Ne geldiğini gördünüz, anlatmaya gerek yok. Hemen hızlıca oyunumuza geçelim. Yıldırım kardeş.
Tamam.
Bam biri bam biri bam biri bam bam biri bam biri bam biri bam. Oğlum sen niye takla takla gidiyorsun lan?
Arkadaşlar eski meyhaneye girdim ve raporlandı. Bir şey olabilir. Neydi o ya?
İnfom var, bir dakika infom var. Bir, bir konuşayım mı? Anne.
Bir susun.
Anne mi?
Anne.
Anne.
Yok baba.
Anne.
Evet.
Bak ben ben eski meyhanede doğdum. Ben tam çıktım, sen içeri girdin. İçeriden hiç çıkmadın. İçeriye gelen ilk kişiyi de kestin.
Eee seni gibi söylüyor.
Atma ya.
Bu arada Erva Kanadalıydı.
Benim bir bilgim yok ama diyorum ki
Ya ben Erva'yla doğdum zaten. Nasıl sana Kanadalı infosu vermiş olabilirim?
Erva'yla mı doğdun? Yanıma geldin.
İşte yok, bana vahiy geldi.
Hatırladın mı lan beni?
Erva'yla doğdum. Eski meyhaneye
Hatırladın mı lan?
Bana vahiy geldi, vahiy.
Allah Allah.
Sana nasıl vahiy geliyor? Bana bana gelmedi.
Hatırladın mı lan beni?
Lan anne katil aslanıza.
Anne derken?
Atılmadı ya.
An abo annem anne ne de hayırdır diyor.
Katil katil lan.
Kim katil?
Bu katil.
Kanka bu katil değil. Ka- katil mi lan? Katil misin lan sen?
Lan katil, ben çıktım içeri gireni öldürdü. Ben çıktım içeri gireni öldürdü.
Ya ne alaka? Ruh hastası, şizofreni manyak.
Abo ne varsa saydı.
<laughs>
Ne varsa saydı.
Gidin. Parmak izi görevi yapacağım.
Nü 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 nü. Sabotaj sabotaj yap.
Parmak izi değilmiş ya. Aha.
Şerif.
Konsol.
<laughs> Git.
Konsol.
Efendim.
Abi G T A dört var mı abi?
<laughs> Yok kanka rahat bırak.
<laughs> Phoenix.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Lan anne katil.
Ben hayır ya ben kesmedim
Ben bile.
Anne susturdu.
ya.
Adamı susturdu.
Katil kim? Bir sus.
Lan adamı susturdu.
Peki rolün ne?
Ya bir sus.
Sen kesmediysen rolün ne?
Kanka adam kon.
Bak polis merkezine birlikte girdik. Sonra ben oradan çıktım, ambarda görev yapıyordum. Hatta kim? Kara Yusuf geldi. Yusuf senle
öldüm ben.
Kara Yusuf.
konuşmuyor muydu?
Evet.
Sen adamı susturdun.
E tamam ben niye öldürmüş oluyorum? Kimi susturdum ya?
Sen ilk başta da meyhanede bekliyordun. O zaman
Cesedi nerede buldun kanka?
Aa, konuşuyor, konuşuyor.
Cesedi nerede buldun?
Er, Erva'yı kim öldürdü Erva'yı?
Profesyonel ha, profesyonel var.
Konuşuyor.
Erva'yı kim öldürdü?
Erva kim ya?
Niye bekledin? Meyhanede buldum dedim.
Abo, Erva kim ki diyor.
Meyhanede seni izledim. Meyhaneden sen çıkmadın.
Eski meyhane hiç kimseye gelmedi.
Çıkmadın.
Ben
Ya
İlk el diyorum.
zaten eski meyhanede doğdum.
İlk el. İyi izleyin lan. Oyun bitsin iyi izleyin.
Bu oyun bitmeyecek mi lan? Konsol oyunu abim haklı, bana G T A dört verecek beleşten. Değil mi abi?
<laughs> Kanka. Vereceğim.
Ne alaka ya?
G T A beş veririm premium.
Vay abim benim be.
Ha, online bedava.
Phoenix.
Efendim.
Sen çok mu Valo oynuyorsun lan? He?
Yok, benim bilgisayarım yok.
Ah be oğlum. Ya abi sabotajına ya.
Benim hayatım M C'de geçiyor.
Ah be oğlum. Kanka yaptınız mı burayı? Yapsanıza.
Kanka cenazeciyim. Ölürseniz sakın şey yapmayın. Cenazeciyim.
Tamam kanka. Tamam kanka.
Arkadaşlar ben bastım artık adam akıllı bir karar verelim diye. Çünkü bayağı kişi öldüğü için. Kim vurduya gitmeyelim yani.
Arkadaşlar.
Herhangi bir net infosu
Arkadaşlar bir infom var. Bir infom var. İnfom var. Konsolla Phoenix beraberdi. Ee, Ali de vardı.
Evet.
Konsol ölmüş. Phoenix veya Ali katil. Veya ikisi de katil. Bilemiyorum.
Phoenix konsol ölürken yanında mıydın?
Hayır.
Bak ben infomu bak ben infomu sana şöyle söyleyeyim.
İşte ben de ona şaşırdım.
Ee, biz berber dükkanındaki sabotajı çözmeye gittik.
Ben de yanında değildim adamın.
Kanka bak şöyle ben bir anlatayım, ben bir salın. Biz beraber berber dükkanına konsol oyun Phoenix, Ali. Ondan sonra ben diğer sabotajı çözmeye gittim. O sırada adam ölmüş. Phoenix de Ali yanındaydı.
Ali Ali ile şey bankanın aşağısına indi, ben şey bankanın üstünden tam devam ediyordum.
Önce Ali'yi
Zile basıldı.
Ali mi öldürdü diyorsun yani sen?
Ya bilmiyorum onu ben yani. Belki Ali'nin yanına başka birisi gelmiştir. Ali ile birlikte kesmiştir.
Ali senin açıklaman ne?
Ali.
Ali. Dodo kuş olma ihtimali Ali'nin. Sustuğuna göre.
Dodo kuşu değil bence.
Önce Ali'yi asalım sonra Phoenix'i asalım. Ne diyorsunuz?
Bilemiyorum.
Ali daha şüpheli geldi bu arada.
Ben rol söyleyebilirim.
Evet, Ali'yi asalım önce.
Ali konuş. Ali konuşmadığına göre Dodo.
Rol söyleyeyim mi?
Bak şimdi şöyle bir şey olabilir. Ee, morlu morlu katil olup Ali Dodo kuşu da olabilir bak.
Ben
Şu rol söyleyeyim mi? Rol rol rol.
İstiyorsan söyle.
E o zaman birisine söyleyeyim mi? Suikastçı falan. Tamam avcı ibadethaneye gel.
İnşallah Dodo değil.
Geleyim.
İnşallah Dodo değildir.
Söyle nesin? Kara Yusuf değil, bu da değil.
Ee, abi ben e, ben vuran bir şeyim ama kaz olan. Kaz.
Gaz olup vuran bir şey mi?
Gel AVCENSS.
Söyle.
Evet. Abi.
Gara gider misin Gara? Tamam gel şu en tepede.
Abi. Söyle.
Gara sen en sol alta geç.
Tamam.
Ben cenazeciyim onu söyleyeyim.
Cenazeci misin?
Evet.
Kanka bana konsol oyunda diyor. Kanka Phoenix'i vur. Phoenix'i vur. Phoenix'i vur. Yalan söylüyor.
Oğlum ben
Lan.
Arkadaşlar ben şeriftim. Ee, Yıldırım e, kim bana demişti Phoenix'i vur. E, doğru diyor bu arada. Ben şeriftim, vurdum, ölmedim.
Beyler. Beyler bir saniye.
Bir şey
Ben size
Abi siz ikiniz
söyleyeceğim. Bir
bir dakika.
içer... Bir şey söyleyeceğim.
dakika.
Beni bir dinleyin.
Infom var bu arada. Infom var. Ben konuşabilir miyim? Şimdi e, Kara Yusuf'la
Bak bir saniye ben ben bir şu anki olayı anlatayım. Bir dakika ben şu anki olayı bir anlatayım. Ee,
Phoenix içeri girdiler. Sonrasında Phoenix ölü çıktı oradan.
ya arkadaşım beni bir dinler misin?
Ve Şerif Şerif başka biriydi.
Arkadaşlar beni bir dinler misiniz? Ee, Phoenix, ben, Kara Yusuf içimiz üçümüz bir ibadethanede kilitli kaldık.
Söyle.
Phoenix'e rolünü sordum. Phoenix bana dedi ki ben cenazeciyim.
Genelde var.
Bana konsol oyun demişti ben cenazeciyim diye. Kara Yusuf'a dedim ki, Kara Yusuf da benim vurucu bir rolüm dedi bana. Ben de Kara Yusuf'a dedim ki o zaman Phoenix'i vur.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben de
Şerifim diyor ya. Şerif olan başka biriydi.
Onu ben bilemem. Bana şerifim ben dedi. Ben de ona göre Phoenix'i vur dedim. Çünkü konsol oyun şeydi. Cenazeciydi.
Yalan söylüyor ya. Şerif başka biriydi.
yani burada şerif olduğunu iddia eden yok.
Öldü çünkü. Ne yok acaba?
Yusuf sen suikastçı mısın?
Hayır. Kesinlikle hayır.
Bu arada şu an iki tane katil varsa kaybettik galiba.
Çok güvendim şu an biliyor musun?
Hayır. Abi niye alsınız?
<laughs>
Bizim bildiğimiz
İki katil varsa kaybettik.
Şerif başkasıydı.
Kolaydı. Gençler
Doğru.
Ne oldu lan?
abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.